Bir yerde durmak, atmayan bir kalbe, bitmeyen bir zaman sunulacak diye. Üstelik keyfi bir yalanla dolaşmak için ömür vadesinde. Korumasız kalacak olanların korunmaya kalkışmalarının manasız kaldığı yerde, durarak, duraksayarak, kalbinin atışlarının uzağında gömülürken zaman, toprak eriyişi olunca bedenin, gülümsediğin yerlerinden sokulurken yabancı bir sızı, durmak, başlayabilmek için tükenemeyecek olana. Burası gerçeğin, sana kendini sunan, koparılış da isterse adına, hükümsüz kalış, hükümsüzlüğünün çarpışı suratına. Burası durak, haykırışın kulağa muhatap olmadığı, sirayeti biriktirdiklerinin ve kurban edilişi aklın zırhlarının kanlı etlerinin. Seni tam da fikirlerinden vuran durak, durarak geldiğin, gelmekte dahi iradesiz kaldığın, mahcubiyetin, eğilmez başın dökülüp koparıldığı, çığlık çığlığa okuduklarının sana karanlık, sana kasvet, sana dehşet, sana senden olanı getirip bıraktığı yer. Yerin dahi başkası. Dönüşsüzlük. Seni geldiğin yere koyanlara seslenirken de sessizliğin şamarını yediğin, kımıldayamayış, iradenin cüz'i olanından koparılış, yarınsız, duyusuz, sessiz, boğuk bir durak. Olamamak, masivanın araladığı kapıdan masivaca yönelirken mahzun olamayacağın mahkumiyetinde mümkünü mahveden bir mahrumiyet. Burası durak. Topraktan başlayan yolculukta toprağın kapı araladığı o son ilk durak.